Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz beynimize başarıyı, kazanmayı kodlamak. Ne demek beynimize başarıyı kodlamak? Niçin kodlamak kelimesini kullanıyorum? Niçin alışkanlık değil de kodlamak? Kodlamayı kullanmamın ana sebebi insan zihninin bir yönlendirmeye ihtiyaç duyması ve adeta bir bilgisayar programı gibi yazılım üzerine çalışmasından kaynaklanmaktadır. O yüzden kodlamak, yani beynimi sadece ve sadece kazanmaya kodlamanın iki basamağını sizlerle paylaşacağım. Eğer gerçekten bu iki basamak üzerinde biraz zaman ayırır, kendiniz için kendinizle buluşma randevusu ayarlayabilirseniz o zaman siz de Kazananlar Kulübü üyesi olabilirsiniz. Kazanmak ne demektir? Bakın sevgili dostlarım, öncelikle zihinsel filtrelerinizde kazanmanın ne demek olduğunu bilmemiz lazım. Yani bunun için kendinize şunu sormalısınız. Benim için kazanmak ne demek? Kazanmaya olan inancım ne? Eğer kazanmaya olan inancınız sizi destekleyen eski geçmişteki alışkanlık kavramlarınızla uyumlu bir halde ise o zaman kazanmayı düşünmeye başlamalısınız. Peki ya kazanmaya olan inancım nedir diye sorduğunuzda beyninize olumsuz düşünceler gelmeye başlarsa, geçmişteki kaybettikleriniz sürekli hücum halinde geliyorsa ve içinizdeki ses sen zaten kaybedersin, ne zaman kazandın ki diyorsa ya da beynimizdeki düşüncelerden çok küçük bir noktası bile kaybetmeye doğru gidiyorsa o zaman bil ki dostum, Kaybedenler Kulübü üyesindesin. Ben senin Kaybedenler Kulübü üyende olmanı istemiyorum. Ben senin Kazananlar Kulübü'ne gelmeni istiyorum. Çünkü bunu yapabilecek potansiyel güç sadece ve sadece sende. Peki sen zaten sahip olduğun, genlerinde var olan kazanma duygunu nasıl beynine kodlayacaksın? İşte sırlar geliyor. Birinci sırrımız. Öncelikle rahatsız edilmeyeceğiniz bir alan seçin. Ve kendinize lütfen şunu sorun. Kazanmaya olan inancım ne? Neler benim kazanmamı sağlıyor? Bırakın aksın düşünceler. Ve kağıdınız, kaleminiz bir köşenizde hazır bulunsun. Şimdi elinize kalemi alın ve kendinize benim kazanmaya olan inancım ne sorusunu sorun.
Kağıda kulak veren kalemi, kalemi takip eden elinizi takip etmeye başlayın. Bakın burası çok önemli. Kağıda kulak veren kalemi, kalemi takip eden elinizi takip etmeye başladığınızda içsel dünyanızdaki kazanmaya olan, sizi destekleyen inanç noktalarının çıkmasına izin verirsiniz. Öyleyse kazanmaya olan inancım ne? Temel sorumuz bu. İkinci basamak arkadaşlar, kazanmayı düşünmeye başlayın. Düşünmek ne demektir? Kazanıyorum. Ben kazanabilirim. Ben yapabilirim. Hayır. Bilirimlere girdiğiniz zaman kendi içinizde, yani buradaki mantıklı zihinsel bloğunuzda ne vardır? Kaybedebilirim de vardır. Elimden geleni yaparım dediğinizde dikkat edin cümleye. Çünkü kelimeler aynı zamanda büyü etkisi görürler. Elimden geleni yaparım, yapmam gerekeni yaparım. Bakın ikisi arasında bile uçurum kadar fark vardır. Ve siz ancak ve ancak inandığınız noktada kazanacaksınız. Bilgi tek başına kazanmak için yeterli değil arkadaşlar. Evet, bilgi her şey demektir. Ancak reel yaşama çıktığımızda, gerçek sokağa çıktığımızda bilgi hayata geçiyorsa, eyleme geçiyorsa, bana sonuç veriyorsa işte burada kazanmak vardır. Sonuç almak neyle alakalı? Tabii ki benimle alakalı. Hocam çevrenin suçu yok mu? Bakın arkadaşlar. Olay, tepki, sonuç diye bir formülümüz vardır. Çevrenizdeki bütün olaylara verebileceğiniz tepkinin tek seçenek kaynağı sizsiniz. Eğer siz seçimlerinizde kazanma odaklı noktasına hareket edebilirseniz o zaman Kazananlar Kulübü üyesi olmuşsunuz demektir. Kazanmak ve başarmak. Kazanmayı düşünmeye başladığınızda beyninizdeki oluşan karşılıklara bakmanız gerekir. Nedir bunlar? Şimdi kazanmayı düşünmeye başlıyorum. Beynimde nasıl görüntü oluşuyor? Kazananların görüntüsü mü var? Kaybettiğim alanların görüntüsü mü var? Bakın burası çok kritik bir nokta. Yani ben beynimi kazanma noktasına yönlendirmeye başladığımda benim beynim benim talimatlarımı yerine mi getiriyor? Yoksa kendisine göre geçmiş deneyimlerinden aldığı, başarısız olduğum ancak o alanlarda bile çok şey öğrendiğim konularımı getiriyor. Burası kritik bir eşik.
Geçmişe bakarak geleceğe gidemezsiniz. Şimdiki sizle geleceği de farklı bir şekilde yaratma şansına sahip değilsiniz. Eğer siz şimdiki hayatınızdan çok daha farklı bir yaşam istiyorsanız o zaman düşünce sisteminizi, iletişim kanallarınızı ve duygusal barometrenizi değiştirmek durumundasınız. Ancak o zaman yaratmak istediğiniz geleceğe gidebilirsiniz. Öyleyse nasıl bir gelecek yaratacağım ve gerçekten ben ne istiyorum? Kazanmak benim için ne ifade ediyor? Bütün bu sorular zihinsel sisteminizin, nöronların ateşlemesi ve hücreleriniz için gerekli olan peptitlerin salgılanması için son derece önemlidir. Öyleyse ikinci basamak ne ifade ediyor bize? Kazanmayı düşünmeye başladığımda beynime gelen görüntüler neler? Ne geliyor benim beynime bununla ilgili? Peki bunu destekleyen duygular nasıl? Beni yükseltiyor mu? Yoksa aşağı doğru çekiyor mu? Diğer bir konu ne? Kazanmakla ilgili içsel sesim bana ne diyor? Bakın sevgili arkadaşlarım. Her bireyin içinde zaman zaman eleştiren, çok küçük bir oranda da destekleyen içsel sesimiz vardır. Eğer içsel sesinizin farkında olmazsanız, o ses siz harekete geçmeye başladığınızda ya kazanamazsan, ya yine böyle olursa, ya seni onaylamazlarsa, ya yine zarar edersen, ya yine başarısız olursan gibi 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 bir takım vıdı vıdılarla bizim bütün potansiyel gücümüzü aşağıya doğru çeker. Hep hatırlamanızı istediğim bir konu var. İnsanlar duygularla yaşayan varlıklardır. Ve insanlarda duygu gelmeden davranış gelmez. Kazanan bireyle kaybeden birey arasındaki fark nedir biliyor musunuz? En önemli fark 1. Niyet. 2. Çaba. 3. Kararlılık. 4. Sürdürülebilirlik. Ve en önemlisi kendi potansiyel gücünüze olan inanç kalıbıdır. Eğer siz kazanma yolculuğuna giderken kendi içsel dünyanızda kaygılanıyorsanız, acabalarınız varsa, çatışan içsel ses parametreleriyle bütün hale gelmişseniz, o zaman yapmanız gereken şey eski düşünce kalıplarından, eski duygusal barkodlardan Ve sizi eleştiren içsel sesten kurtulmak durumundasınız. Bunun için yapmanız gereken en önemli şey öncelikle kendinizin farkında olmak, kazanmaya olan inanç parametresini bulmak ve en önemlisi buna hakkınız olup olmadığı noktasındaki beyninizden geçen filtrelerin farkında olmak. İşte şimdi ve gelecekte Kazananlar Kulübü üyesi olmak istiyorsanız o zaman yapmanız gereken şey gerçekten ne istiyorum, niçin istiyorum, nasıl yapacağım? Bu üç soruda kendinize net olmanız lazım. Peki şimdi bütün bunları veriyorum. Bu teknikleri 17 yıllık deneyim hayatında binlerce danışanımızla uyguladık. Yüzlerce kurumsal eğitimlerde uyguladık. Gerçekten bunlar için zaman ayıran, kendisine randevu veren ve artık bu yaşamı buraya taşımak istiyorum diyen insanlarda muhteşem sonuçlar elde ettik. Sende sonuç ne olacak? Bu teknikler tek başına bir şey ifade edecek mi? Hayır. Bu teknikler kimin için? Bu teknikler sadece ve sadece kendi için zaman ayıran ve bunları uygulamaya kararlı olan, bunları da sürdürülebilir bir şekilde yapan insanlar için. Yani sonuçta teknikler tek başına bir şey ifade etmez. Siz bunları bilinçli bir şekilde hayatınıza kabul ettiğiniz sürece, uygulamaya kararlı olduğunuz sürece, bu yaşamda ben de varım dediğiniz sürece istediğiniz çıktıyı elde edersiniz. Gerçekten bu yaşamda siz var mısınız? Canlı mısınız? Hareket halinde misiniz? Canlıyım, yaşıyorum, nefes alıyorum ya. Öyle diyorsan dön çevrene bak. En berbat ölüler yaşayan canlı cenazelerdir. Nedir canlı cenaze? Sorgulamayan, düşünmeyen, eyleme geçmeyen, kendine meydan okumayan, kendi dışında herkese parmak gösterenler canlı cenaze grubuna girerler. Sen canlı olmak için geldin. Sen başarılı olmak için geldin. Sen kazanmak için geldin. Eğer kazanmaya programlı olmamış olsaydın zaten bu dünyaya doğmazdın. Öyleyse kazanmak genlerimizde var. Unuttuğun kazanma duygusunu harekete geçir. Şimdi ayağa kalk, kendi içsel gücünü eline al ve sadece yapman gerekeni yap. Mızmızlanma zamanı değil. İçinde bulunduğumuz dünya bebeklik dönemini her zaman sürdürmez.
Mızmızlanmak, şikayet etmek ve tepinmek bebeklere mahsustur. Şu an beni dinlediğine göre bebeklik sınıfını çoktan geçmişsin. Şimdi bir yetişkinsin. Şimdi yaşamının sorumluluğunu eline alma zamanı. Bunun için kimseyi suçlayamazsın. Kimseye parmak gösteremezsin. Gösterdiğin her şeyde aslında kendini kandırdığının farkında ol. Çünkü insanoğlu ikna etmeye ve ikna edilmeye muhtaçtır. Kimi ikna ederiz en çok biliyor musunuz? Kendimizi. Kimi kandırırız en çok? Yine kendimizi. Artık karanlıkta göz kırpma dönemi bitti. Geleceğe giden yol, sorumluluk, farkındalık, adanmışlık ve içindeki potansiyel gücü ayağa kaldırma zamanıdır. Sen de canlanmak, yaşamak ve var olmak istiyorsan, beynini kullanmayı, duygularını yönetmeyi, kendi hayatının kahramanı olmayı bilmek zorundasın. Her şey senin istediğin oranda, her şey senin beklentilerin doğrultusunda ve her şey ne kadar hak ettiğine inandığın oranda senin olacaktır. İnanmıyorsan dene, çünkü sonuçlarına katlanacak olan yine sensin. Bizler kararlarımızda özgür insanlarız. Elbette, ancak sonuçlarına katlanmak zorundayız. Sonuçlarına katlanmayı göze aldığınız her türlü karar sizin için doğru bir karardır. Ancak sonunda mızmızlanmak yok. Şikayet etmek yok. Ağlamak yok. Ne demiş atalar? Kendi düşen ağlamaz, gözü bile çıkar. Burada verilmek istenen mesaj ne? Kendi yaptığımız hatalar sonrasında Ahmet'i, Mehmet'i, çevreyi, kendimizi suçlamak hiçbir şey ifade etmiyor. Yaşamda haklı olmak mı, mutlu olmak mı? Haklı olmak hocam dediğinizi duyuyorum. Peki o zaman şunu soruyorum sizlere. Bugüne kadar haklı olduğunuz ancak mutsuz olduğunuz dönemler olmadı mı? Evet, işte burada kocaman bir soru işareti koyuyorum ve bunun üzerinde şiddetle düşünmenizi öneriyorum. Kimin için? Benim için mi düşüneceksiniz? Hayır. Kendiniz için, kendi geleceğiniz için, kendi içinizdeki potansiyel gücü elinize almak ve ayağa kalkmak için. Güçlü yarınlar sizlerle olsun.